Sevgili dostlarım merhaba. Bu hafta terapötik nefeste anti-stres nefesi yapıyoruz. Hemen parmaklarınızı elmacık kemiklerinizin tam altına yerleştirin. Kemikleri tutun. Evet, burası bütün meridyenlerin geçtiği noktadır neredeyse. Kulaklarınıza doğru çekin ve yukarı kaldırın. Evet, başlıyoruz. Nefes 6'ya kadar ya da 8'e 10'a kadar fark etmez. Alabildiğiniz kadar, zorlamak yok. Verin nefesi şimdi benimle beraber. Gördünüz mü? Nefes kendiliğinden gelir. Yani oksijen kendiliğinden gelir ve bütün kaslarınız, organlarınız, iç organlarınız, bütün o kasları kaplayan zarlarımız, hepsi beynimiz olağanüstü bir şekilde canlanır ve bizi güne hazırlar. Biz de tabii ki stressiz oluruz. Antistres nefesinizi günde bir dakika gerçekleştirin ve farkı görün. Benimle kalın, terapötik nefeste kalın.